Hanımlar merhaba. Bugün patatesli ve kıymalı gül böreği tarifimizi hazırlayacağız. Böreğimizin iç harcı için önceden haşladığımız patateslerimizi, yine önceden kavurduğumuz soğanlı ve kıymalı karışımımızı derin bir kabın içine alıyoruz. Bu karışıma tuzumuzu ve karabiberimizi ekleyip karıştırıyoruz. Başka bir kabın içine sütümüzü, erimiş bizim yağımızı alıp karıştırıyoruz ve kenara alıyoruz. Yufkamızı ikiye katlı şekilde tezgaha seriyoruz ve kesiyoruz. Bir kez daha katlayıp yine aynı işlemi yaparak üçgen yufka dilimleri elde ediyoruz. İlk yufka dilimimize yağlı karışımı döküyoruz. Patatesli harcımızı kenarından yerleştiriyoruz. Rulo halinde sarmaya başlıyoruz. Yufkaların yırtılmadan sarılabilmesi için mutlaka çok taze ve ince olmasına dikkat edin. Bu rulomuzu bir de kendi etrafında döndürüyoruz. Tüm yufkalarımız bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Yağlanmış tepsimize yerleştiriyoruz. Bir kabın içine yumurtamızı ve yoğurdumuzu alıp çırpıyoruz. Böreklerimizin üzerine bu karışımı yediriyoruz. 190 derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Patatesli ve kıymalı gül böreğimiz servise hazır. Ellerinize sağlık. Diğer börek tariflerimizi izlemeyi ve birbirinden lezzetli hamur işi tarifleri için Hamur Bizim İşimiz'e abone olmayı unutmayın.